İçinizden her kim hür Müslüman kadınlarla evlenmeye güç yetiremezse, o takdirde sahip olduğunuz genç inanan cariyelerinizle evlensin. Allah sizin imanınızı en iyi bilendir. Çünkü siz birbirinizden gelmesiniz. Öyleyse iffetli olan, zinadan kaçınan ve gizli dostlar edinmeyen cariyelerle sahiplerinin iznini alarak evlenin ve onlara ücretlerini mehirlerinde örfe uygun olarak verin. Evlendikten sonra bir fuhuş işleyecek olurlarsa bu takdirde onlara hür kadınlara uygulanan cezanın yarısı vardır. Bu cariye ile evlenme izni içinizden günaha düşmekten korkanlar içindir. Sabretmenizse sizin için daha hayırlıdır. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Allah size bilmediklerinizi açıklamak, sizi öncekilerin yollarına ulaştırmak ve tevbelerinizi kabul etmek istemektedir. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Allah sizin tevbelerinizi kabul etmek istemekte, nefsinin isteklerine uyanlarsa sizin büsbütün yoldan çıkmanızı istemektedirler. Allah yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Ey inananlar! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında aranızda mallarınızı haksız yollarla yemeyin ve birbirinizi öldürmeyin. Çünkü Allah size karşı çok merhametli olandır. Bununla birlikte kim bu yasak fiilleri düşmanca hareket ederek ve haksızca davranarak işlerse, biz onu ateşe sokacağız. Bu ise Allah'a göre çok kolaydır. Eğer size yasaklanmış olan büyük günahları işlemekten kaçınırsanız, biz de sizin kötülüklerinizi örter ve sizi şerefli bir yere yerleştiririz. Allah'ın bir kısmını diğerinden üstün kıldığı şeyleri tutkuyla istemeyin. Erkeklerin çalışıp kazandıklarından bir payı olduğu gibi, kadınların da çalışıp kazandıklarından bir payı vardır. Allah'ın lütfundan isteyin. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilendir. Her birinizi ana babanın ve yakınların bıraktıklarına varis olan mirasçılar kıldık. Yeminlerinizle bağlandığınız kimselere de paylarını verin. Çünkü Allah her şeye tanık olandır.
Allah'ın insanlardan bir bölümünü diğerlerine üstün kılmasından ve erkeklerin mallarından harcama yapmalarından dolayı erkekler kadınların yöneticisidirler. Bu yüzden iyi kadınlar, itaatkar olanlar ve Allah'ın kendilerini korumalarına karşılık gizliyi koruyanlardır. Serkeşliklerinden yıldığınız kadınlara gelince, onlara önce öğüt verin, onları yataklarda yalnız bırakın. Bununla da düzelmezlerse onlara hafifçe vurun. Ancak size itaat ederlerse artık onlara karşı başka bir yol aramayın. Kuşkusuz ki Allah çok yüce, çok büyük olandır. Eğer karı kocanın aralarının açılmasından korkarsanız, erkeğin ailesinden de kadının ailesinden de onlara birer hakem gönderin. Bunlar barıştırmak isterlerse Allah aralarını bulur. Çünkü Allah gerçekten çok iyi bilen, çok iyi haberdar olandır. Allah'a ibadet edin ve O'na hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışa ve sahip olduğunuz kölelere iyi davranın. Çünkü Allah kendini beğenenleri ve böbürlenip duranları sevmez. Bunlar cimrilik ederler, insanlara da cimri olmalarını söylerler ve Allah'ın kendilerine lütfundan verdiğini gizlerler. Bu yüzden biz de inkarcılar için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Bunlar Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcarlar. Kimin arkadaşı şeytansa bilsin ki o çok kötü bir arkadaştır. Allah'a ve ahiret gününe inansalardı ve Allah'ın kendilerine vermiş olduklarından harcasalardı ne olurdu? Kuşkusuz Allah onların durumunu çok iyi bilendir. Gerçekten Allah zerre kadar haksızlık yapmaz. Bununla birlikte yapılan bir iyiliği ise kat kat artırır ve katından çok büyük bir karşılık verir. Her ümmetten bir tanık getirdiğimiz ve seni de onlara karşı tanık gösterdiğimiz zaman durumları ne olacak? O gün inkar etmiş ve elçiye isyan etmiş olanlar yerin dibine geçirilmeyi isteyecekler ve Allah'tan hiçbir sözü gizleyemeyeceklerdir.
Ey inananlar! Sarhoşken ne dediğinizi bilinceye, cünupken de yolcu olanlar dışında boy abdesti alıncaya kadar namaza yaklaşmayın. Bununla birlikte eğer hasta veya yolculuktaysanız veya tuvaletten gelmişseniz ya da kadınlara dokunmuşsanız ve bu durumlarda su da bulamamışsanız, o zaman temiz bir toprakla yüzünüzü ve ellerinizi meshedin. Kuşkusuz Allah çok affeden, çok bağışlayandır. Kendilerine kitaptan bir pay verilmiş olanların neler yaptıklarını görmüyor musun? Onlar sapıklığı satın almakta ve sizin de doğru yoldan sapmanızı istemektedirler. Allah düşmanlarınızı sizden daha iyi bilir. Allah koruyucu olarak da yeter, yardımcı olarak da yeter. Yahudiler içinde sözleri bağlamlarından koparan, dillerini eğip bükerek ve dini yererek, işittik ve karşı geldik, kulak vermeden dinle ve bizi gözet diyenler vardır. Şayet onlar işittik ve itaat ettik, dinle ve bizi de gözet demiş olsalardı, elbette kendileri için daha iyi ve daha doğru olurdu. Ancak Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Artık onlar pek azı dışında inanmazlar. Ey kendilerine kitap verilmiş olanlar! Biz bir takım yüzleri silip arkalarına döndürmeden ya da cumartesi yasağına uymayanları lanetlediğimiz gibi sizi de lanetlemeden önce elinizdeki kitabı doğrulayıcı olarak indirdiğimize inanın. Çünkü Allah'ın buyruğu daima yapıla gelmiştir. Allah kendine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındakini dilediğine bağışlar. Öyleyse kim Allah'a ortak koşarsa bilsin ki o çok büyük bir günah işlemiş olur. Kendilerini temize çıkaranları görmüyor musun? Hayır, Allah dilediğini hem de kendilerine hiçbir haksızlık yapılmadan temize çıkarır. Allah hakkında nasıl yalan uydurduklarına bir baksana. Bu ona apaçık bir günah olarak yetmez mi? Kendilerine kitaptan bir pay verilmiş olduğu halde, puta ve tağuta inananları ve inkar edenler hakkında bunlar inananlardan daha doğru yoldadırlar diyenleri görmüyor musun?
İşte Allah'ın lanetledikleri bunlardır. Allah kimi lanetlerse artık onun için hiçbir yardımcı bulamazsın. Yoksa onların hükümranlıkta bir payı mı var? Böyle bir şey olsaydı, o takdirde insanlara bir kırıntı bile vermezlerdi. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeylerden dolayı insanları kıskanıyorlar mı? Gerçekten de biz İbrahim soyuna kitap ve hikmet vermiş ve onlara çok büyük bir hükümranlık bağışlamıştık. Bununla birlikte onlardan bir kısmı ona inanmış, bir kısmı da onu terk etmişlerdi. Yakıcı ateş olarak cehennem yeter. Ayetlerimizi inkar edenlere gelince, onları ateşe sokacağız. Öyle ki derileri yanıp döküldükçe, azabı iyice tatmaları için yeni derilerle değiştireceğiz. Kuşkusuz Allah çok güçlü, çok bilge olandır. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, biz onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağız. Onlar orada sürekli olarak kalacaklardır. Orada onların tertemiz eşleri olacaktır. Onları koyu bir gölgeliğe koyacağız. Kuşkusuz ki Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğüt vermektedir. Kuşkusuz ki Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir.